Anne ve babamın elinden tutuyorum. Anne ve babamın elinden tutuyorum. Cacabey camisine gezmeye gidiyorum. Cacabey camisine gezmeye gidiyorum.)2
(Önceden bilim merkezi imiş bu cami.)2
(Önceden bilim merkezi imiş bu cami.)2
(Çok güzel bir yapısı vardır bu caminin.)2
(Çok güzel bir yapısı vardır bu caminin.)2
(Bahçesine fidan diktik bu caminin.)2
(Bahçesine fidan diktik bu caminin.)2
(Böylece yemyeşil oldu bahçesi bu caminin.)2
(Böylece yemyeşil oldu bahçesi bu caminin.)2